Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size bedava Hint dansı nasıl olur onu göstereceğim. Videonun herhangi bir yerinde bedava Hint dansını nasıl alacağınızı söylüyorum arkadaşlar. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere içerik üretisi kodum sonunda çıktı. İçerik bazasına gelerek burada içerik üretisinin destekle bölümüne fe3zy kodunu yazarsanız beni çok büyük bir şekilde desteklemiş oluyorsunuz. Ve arkadaşlar buraya fe3zy kodunu yazdınız. Mağazadan herhangi bir şey satın alırken videoyu alıp bana Discord veya Instagram'dan ulaştırırsanız size özel olarak Discord rolü ve 1 vs 1 atıyorum. Haberiniz olsun. Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Sadece buraya gelip fe3zy kodunu giriyorsunuz ve mağazada bir şey satın alırken videoyu çekiyorsunuz. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçelim.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Şu anda kendime özel olarak bir custom açtım. Malum içerik üretisi kodum çıktı. Normal maç girmiyorum çünkü arkadaşlar hem çok kasıyor hem de ölmek istemiyorum. Adamlar zorluyor beni. Onun için hiç gerek yok zorlanmaya. Custom açtım şu anda. Hem yeni sezon geldi, size yeni bölgeleri falan tanıtacağım. Ve asıl konumuz olan Hint dansı nasıl bedava bir şekilde alınır onu söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Öncelikle Tilted'a atladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğik evler ve kaynar kaplıcalar karışımı bir yer gelmiş. Ben size teorimde demiştim eğik evler geri gelebilir diye. Gördüğünüz gibi geldi. Tabi tam beklediğimiz gibi gelmedi fakat en sonunda geldi ve normal pump kalktı, yerine tactical pump geldi. Ben konuyu anlatmaya başlayayım arkadaşlar siz. Ardından size map'i gezdiririm. Çünkü şu anda hepiniz Hint dansı için girdiğiniz videoya. Çok da uzatmak istemiyorum. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Ayın 6'sında bu videoyu ben ayın 3'ünde çekiyorum. 4'ünde atarım. Yani 2 gün sonra bir turnuva düzenlenecek. Ama sadece Fortnite'ı kaldıran telefonlardan girebilirsiniz bu turnuvaya. Puanlama sistemi şu anda ekranda yazıyor. Şu hepsini tek tek söylememe gerek yok. Puanlama sistemi ve ödüller vesaire tüm bilgiler şu anda ekranda yazıyor. Eğer kafanıza takılan bir soru varsa açıklama kısmına bir link bırakıyorum. O link de arkadaşlar Fortnite'ın kendi sitesi. O siteye girerek arkadaşlar Hint dansı turnuvası ile ilgili bütün detaylı bilgiler o sitede mevcut. Sizler de oraya giderek bakabilirsiniz detaylı bilgiye. Güzel bir turnuva olacak gibi. Hint dansı bildiğiniz üzere sadece özel bir telefon aldığınız zaman geliyordu. Eğer telefonunuz Fortnite kaldırıyorsa bedava bir şekilde alabileceksiniz. Bu arada arkadaşlar video like atmayı kesinlikle unutmayın. Sizler için hemen güncel bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Onun için bir like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz diyorum. Şurada bakalım böyle şeyler gelmiş değişik. Nerede E basınca geliyordu. Nerede bunlar ya? Ha, gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar. E'ye basıyoruz. Space basınca mı? Aynen. Space bastığımız zaman böyle ileri gidiyoruz. Yani güzel şeyler gelmiş. Fakat bu ortadaki mevzu aynen sıfır noktası sanırım burada. Aynen sıfır noktası burada. Şu anda materyal kassam giderdim ama savaş laboratuvarında değilim. Bayağı bir materyal kasmam lazım. Hani sezon 4'te mi sezon 5'te mi derbeder depolarda böyle bir yer gelmişti. Aynı onun gibi oldu şu anda. Birkaç tane teori var aklımda. Yeni sezon gelmesine rağmen hala teori videosu çekebilirim. Çünkü birkaç tane bomba gibi haberim var sizlere. Hepsini böyle birleştirip bir videoya koymak istiyorum. Şu anda söylemeyeceğim. Haberiniz olsun.
Ama cidden sevineceğiniz haberler var arkadaşlar. Eğer yeterli bilgiye ulaşırsam böyle bir özel olarak video çekerim bunlara özel. Veya tam ulaşamazsam normal bir videonun sonuna veya ortasında konuşurum bunu. Hop reis, selamünaleyküm. 70 altın istiyorsun. Rakip oyuncuyu avla. Farklı silah türlerini topla. Aa, görev veriyor bize. Tamam, burada bunu vurabiliyor muyuz? Hop reis, sakin ol. Ha, tamam. Tactical'ı var böyle. Bir sürü silah da arkadaşlar geri döndü. AK'dir, gördüğünüz gibi taktiksel pompalı, charge shotgun. Bunun gibi bir sürü pompalılar geri geldi ve bir sürü pompalı da geri kalktı arkadaşlar. Tactical pompalılar geri geldi, charge shotgun geri geldi fakat normal pump gitti arkadaşlar. Böyle Scar da gitmemiş ha, Scar. Ben Scar gitti diye bir haber duymuştum ama gitmemiş. Klasik pompalıların gitmesi çok kötü oldu ya. Tam alışmıştık. Pompalılara dokunmasa Epic Games olmuyor abi. Aa, derbeder depolar gelmiş. Gençler, derbeder depolar gelmiş ama böyle kırık çıkık gelmiş. Şu kumları anlamadım. Herhalde kumlarda şey oluyoruz ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuma dönüşüyorum. Allah, kum oldum. Nasıl ilerliyoruz? Space'e basınca böyle şey yapıyorsun. Değişik böyle mor taşlar gelmiş. Anlamadım yani. Yeni bölgeleri getirmişler fakat mesela ilk evlerinde yarısı yok. Buranın da böyle yarısı yok. Ya birazcık kötü olmuş o mevzu. Ama diğer yeni gelen eşyalar falan güzel. Fortnite yine bir şey getirdiği zaman arkadaşlar illa böyle bir kötü yönü olacak. Hop buraya, lan buraya ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen olay yeri incelemeye doğru gidiyorum. Şöyle burada ne olmuş? Sanırsam eventte hani Galactus oraya vurmuştu. Sanırım o kule ya. Eventte izlerken hani durduğumuz. Yo, o da değil, savaş şey mi? Bu ne, kırabiliyor muyuz? Kırabiliyoruz. Kıralım bakalım. Gitti. Ne oldu? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu da böyle video olsun. Size asıl haberim Hint dansının bedava bir şekilde alınmasıydı. Videonun başında da zaten söyledim. Eğer kafanıza takılan bir şey varsa açıklamalar kısmındaki linke kesinlikle bakmayı unutmayın. Fortnite'ın kendi sitesi, orada detaylı bilgi var. Ben sadece size bedava bir şekilde alabileceğinizi söyledim. Ya tabii ki de kafanıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Eğer o sorunun kaynağını biliyorsam size cevap veririm. Haberiniz olsun. Videoyu biraz uzattım ama hem yeni sezon geldi hem de biraz kısa videolar atıyorum bu aralar. Birazcık uzun video atayım diye böyle bir video çektim arkadaşlar. Umarım beğenmiştirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bu tarz böyle bilgilendirme videoları istiyorsanız yorumlar kısmına dediğim gibi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.